Doblo aracımız doksan üç binde. Bugüne kadar hep servise gitmiş. Servis bakımlı. Polen filtresinin kapağını çıkardık. Şöyle bir açalım. Bir önceki yağ bakımında bu değişmiş olsaydı bu kadar kirli olabilir miydi sizce? Bu polen filtresi olmasaydı şu saç kılları, dışarıdan gelen kimyasal maddeler hepsi arkadaşlar arabanın içinde olacaktı. Bu nasıl servis bakımlı onu da bilemiyorum. Kontağımı açtım. Kaloriferi çalıştıracağım, içinde pislik varsa atsın diye. Demek ki bütün pislikler polen filtresinin üzerindeymiş. Takacağım polen filtresi.